Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda bilgisayarımıza nasıl kullanıcı resmi ekleriz bundan bahsedeceğim. Bilgisayarımızın hemen sol alt kısmında yer alan Windows simgesine tıklıyoruz ve burada hemen onun üstünde yer alan ayarlar seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Ayarlar seçeneğinde hesaplar kısmına geliyoruz. Bu kısma tıkladığımızda bizim bilgilerimizin, Windows bilgilerimizin yer aldığı sayfa açılacaktır. Burada hemen altta görüyorsunuz zaten resminizi oluşturun seçeneği var. Kamera ve biri için göz atın seçenekleri var. Kamera seçeneği hemen anlık olarak bilgisayarımızdaki webcam yardımıyla fotoğrafımızı çekip Windows resmi yapabileceğimiz bir seçenek. Biz ancak bilgisayarımızda daha önceden seçtiğimiz bir fotoğrafı yapmak istiyoruz. Bunun için biri için göz atın seçeneğine tıklıyoruz ve açılan kısımda fotoğrafımızın bulunduğu yeri seçiyoruz. Ben hemen masa üstünde şöyle bir fotoğraf kaydetmiştim. Bunu seçeyim. Buna çift tıklıyoruz ve biraz beklemenin ardından gördüğünüz gibi profil fotoğrafımız mı diyelim artık Windows fotoğrafımız yüklenmiş oldu. Bu fotoğrafı değiştirmek için de aynı yolları takip ediyoruz. Yine aynı kısma gelip burada biri için göz atın deyip farklı bir fotoğraf seçtiğimiz zaman bu fotoğraf değişecektir. Yani Windows kullanıcı resmimiz bu şekilde ekleniyor ve bu şekilde değiştiriliyor arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar basitti. Sorularınız olursa yorumlar kısmından sormayı ve videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.